Sen kralsın ha. VIP dayı bir yat daha gönderdi. Hoş gelmişsin. Bu da işte geldi. Ben kardeşim benim artık yanındayım. Kimse sana meydan okuması manasına getirdi. Zirvedeyiz arkadaşlar. Bugün de zirvedeyiz. Yine zirvedeyiz. Yine hesabımı şikayet etsinler. Çünkü zirvedeyim diye zoruna gidiyor hanım. Ma ne yapsınlar? Ma ne yapsınlar? Eyvah eyvah, bir de para yağmuru gönderdi arkadaşlar. Dediğim gibi VIP dayının bu aralar boks maçı ismi neydi? Antrenmanları falan vardı. O yüzden gelmiyordu. Geldiğini de belli etti. VIP dayı ya sen kralsan kral. Bir eyvah eyvah eyvah. Şabaş yapayım dayı sanki yemin et sanki şabaş yapıyor. Bakın. Üf. Dur şuna istek atayım. Dur dur. İnşallah bu istek attım kabul etmez. Valla bir tane karı var. Mana ne sen söyle ne sen sor ne ben söyleyeyim. İnşallah kabul ediyor. Güldürene aşıkım. Ne alaka lan, bana aşıksın. Ama arkadaşlar yemin ederim size bir şey değil mi? İsmi neydi? Nerede lan o? Bir onu göreyim. Onu bir göreyim yeter. MC Kamil, MC Kamil, teşekkürler yo. MC Kamil. Eyvallah, Allah razı olsun abi. Ben arkadaşlar değil bir değil. En iyi ikili aramızda 20K var. Yani en iyi zirvede görsünler. Dün sürekli zirvedeyim diye hesabımı spam altına atıp şikayet etmişler. Kardeşim benim, siz ne kadar beni düşürmeye çalıştıysanız bakın ben yine güçlü bir şekilde en iyi birdeyim. O yüzden size kusura bakmayın, hakkınızı helal ama ben ne yapayım? İnsan bu kadar yakışıklı, tatlı, komik olmasın yani. Ma ben istiyorum, yok. Şşt, şşt, şşt. Şşt, şşt, şşt. Şşt. Pis, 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 pis. Kıtım. Hello. Hello.
Hello.
Çavay.
What language are you using?
Keçe kızıl kurt çavay çavay. Çavay.
Chawai.
Çavay. Yes. Çavay.
Chawai.
Spas dikim. Tu çavay.
Speak English?
Yes.
Okay, I speak French.
Oh, French.
You speak? Ha, you speak? You don't? You know?
No, I speak only No, English.
Ha, okay, bir şey olmaz. Okay, bir şey olmaz. Yani Çavai is how are you? Çavai, French. Çavai.
Chawai?
Yes.
No, but that's not French.
Spas dikim. French ya sen, he, sen eski French. Sen yeni French. Şimdiki French'lerde öyle değil. Benimki en eski French. Yani eski French'ler.
It's clear that you're Turkish man.
He, okay. What is your name?
<laughs> My name is Sue.
Su?
Sue.
Su.
No, Sue.
Bildiğimiz su. Şebeke su.
Sue. Sue.
S-U-E S-U-E oluyor. VIP dayı görkemli şato gönderdi ya.
Sue.
Kaç yıldır bu anın halini kuruyordum. VIP dayı hayalimizi gerçekleşti. Teşekkür ederim. Neyse Su. How old are you? Su. 28. 28.
Oh, you can know English, right? It's 35.
I don't speak English. Oğlum sen don't speak English. Benimki İngiliz English. Benimki English English. English.
35. Yeah, it's 35. 3, 5.
Heh, tamam. Yani benimki zaten English English. Anladın?
Tamam.
You understand?
No.
Tamam. Bir şey olmaz. I go.
No, you can speak English.
Yes. I go.
You know how to speak English?
You know speak English. I very good speak English.
You don't know English.
Tamam hadi öyle olsun. I go.
You go?
Yes go.
Where to go?
Yes go. Bir
What's your good name?
kere I go beco. Bir dakika, bizim Kuzey Pirgat Hanımlar orada mı? KPFC. 1, 2, 3. Vara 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 vara. Haka bu tarafa gelsin, gidiyoruz kardeşim benim. 1, 2, 3. Vara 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 vara. Hadi biz gittik kardeşim benim. See you later. Su. Su. See you later. Repeat please. Please repeat. Kuzey Kere.
What does that mean?
See you later is French. Kuzey kare.
That's not French.
O zaman
I know French. That's not French.
Vip dayı hoş gelmiş. <laughs> Vip dayı gelmiş, hoş gelmiş. Arkadaşlar yani arkadaşlar Vip dayı spor arabada yazmayın. Abartmayalım lütfen. Yeter. Çok da yüklenmeyelim. Yeter. Yeter. Çok da yüklenmeyelim. Vip dayı seni tekrar aramızda görmek bizi mutlu etti abim benim. Seni tekrar sahalarda görmek de bizi mutlu etti. Büyük ihtimalle sen sürekli ringlerde kendini gösteriyorsun. Abartmayalım arkadaşlar. Spor araba diye lütfen rica ediyorum. Arkadaşlar abartmayalım. Adam gerekti. Mert abim benim sağ olasın cansın. Abartmayalım spor araba diye lütfen rica ediyorum. Adam zaten şato gönder, şato ile araba yani aynı değildir. Yeter. Üf, aha bu dersi ben karayım. Var biraz da sen oyalan. Değişik bir isim ama mantıklı. Sinirli bayan işte valla sağ olasın, cansın arkadaşlar valla bir şey. Bugün tehlikeli şeyler oluyor ya. Arpan çalalala. Bakayım hemen alayım. Güzel karı ama bakayım. Bu ne? Haltigi. Bimradi. Mert diz bir de asa gönderdi valla siri. Haltigi.
Hi.
Teyze. Haltigi. Ma itmalde. Sen evde kalmıştı. Çiş tatiye.
Ok, io sono Italia.
Çavay.
Io sono dell'Italia.
Ma itmalde.
Tu?
Çavay.
Oh, voilà. Yeah.
I go.
Io sono italiana.
Haltigi.
Aspettate, aspettate, aspettate. Aiuto! Mamma mia, quanti ci sono qua? Che è? <laughs> Tutti e due, aiuto.
Haltigi I go.
Sì, ok. Thank you.
Haydi.
Thank you.
Emir Kocaoğlu 06 eyvallah kral sağ olasın. Biri demiş ki Gülderen benimle çıkar mısın? Hemen ismini okuyorum. Gülderen çabuk buna cevap ver bu adama yoksa valla beni götürür. İsmi Kurdo.hat13 tüm Kürt krallarına selam olsun demiş. Yani hesap takip etsen de Kurdo.hat13 Gülderen ona çıkacak mısın? Bir şey söyle. Ona göre ben burada okuyorum. Mami 47 07 abi benim sen cansın arkadaşlar. Son 5 dakika en iyi birini bitirmek için ben onlara demiştim. Siz beni düşürmeye çalıştıkça ben daha güçlü kalkacağım. Bir görmedin demiş. Valla görmemişim. Unicorn kim göndermişse hakkını helal etsin. Kusura da bakmasın. Allah çarpsın görmedim. Yemin ederim ki. Vivdayı cansın.
Abi tamam artık arkadaşlar hediyelerin bokunu çıkarmayalım. En iyi biri aldık bir şey olmaz. Yeter bu kadar. Hediyelerin bokunu çıkarmayalım. En iyi birde hiç sıkıntı yok. Bizi geçerler mi? Ona da bakayım. Geçemezler yeter. Tamam. Yeter valla yeter. En iyi birdeyiz. Bizi geçemeyecekler zaten. Yeter. Ma ne yapak? Ma daha dünyayı mı yiyek? Ya geliyor üst üste geliyor ama ne yapayım? Arkadaşlar bir de spor araba diye abartmayalım. Adam zaten gerekeni yaptı. Şato gönderdi. Yani bir iki spor arabalık şey gönderdi adam. Lütfen rica ediyorum kardeşim benim. Lütfen. Abi yoruldum bir saattir ayaktasın yeter. E ma komik mi? Ma komik mi? Sandalyeye nasıl çıkıyorsun? Şey var Selim. Selim ismi neydi lan? Selim böyle tırmanmaca ismi neydi Selim? Selim'e ne diyorlardı Türkiye? Merdiven. Merdivene çıkıyorum kardeşim benim koltuğa oturuyorum. İnerken de merdiven var. Merdivenden iniyorum. Yani komik mi bu şimdi? Zaten o değil. Dün biri burada yayında diyor ki abi diyor seni rüyamda gördüm. Ben şerefsizin önde gideniydim. Sen de yanında bayrak sallıyordun. Yani bu nasıl bir rüyadır? Ma yani bunu niye gelip şimdi bana söylüyorsun yayında? Ben de güzel bir şey görmüş diye okuyorum. Yani komik mi? Bir şey de diyemiyorsun. Bir şey de diyemiyorsun. Vibday sağ olasın abim benim cansı MC Kamil teşekkür ederim. Vibday konfatla gönderiyor. Kapı kollarını açabiliyor musun? Yok valla. Kapıyı açtığımda Berat'ı çağırıyorum. Beni alttan tutuyor. O kapıyı, ben kapıyı açıyorum. Allah Allah. Yeter ya. Ma aybe ha. Ben tehlikeli küfür ederim ha. Gökhan Ertuğrul'sun geldi, hoş geldi. Mersin'den kral gelmiş. Bir de para bunu ondan da geldi. Eyvallah abim benim cansın. Ben de seni rüyamda gördüm, boyun uzamıştı. Bu nasıl rüya amına koyayım? Şimdi bu rüya mı yani? Boy uzamak o nasıl rüya? Ben bile rüyamda görmüyorum lan boyumun uzadığını. Her neyse arkadaşlar. Ama hediyelerin bokunu çıkarmadı. Tamam zaten hani birdeyiz yani. Kimse artık yetişemez yani. Tam bokunu çıkarmayalım diğer saatte. Ve Taha kimmiş bakayım? Jahro. Jahro ve Tarhan bir tane para yağmuru bir de hasta gönderdi yani abi gözlü geliyor. Üst üste hastalar geliyor abim. Teşekkür ederim sağ olasın Jensen. Tamam abi hediyelerin valla bokunu çıkar. Yeter tamam iyi birdeyiz yani. Tamam abi sonra hesaplayın. Bir şey olmaz yarın bir gün yine bir açık. Vallahi o kimse kusura bakmasın zor. Kıskanıyorlar aldırma. Ya şimdi ben de yakışıklı olmak istemezdim ama ne yapayım? Hani yakışıklı olmak zordur ha. Yani yakışıklı olmak zor. Ama ben ne yapayım?
İroditna evli. Değişik Adam 34 arkadaşlar, bu şarkı ben istemeyenlere armağanımdır. Dün benim hesabımı kim şikayet ettirdiyse ve TikTok ve Instagram hesabımı kim kapattırdıysa, aha bu şarkı benden onlara gelsin. Zirvedeyim, iyi bakın. O beni düşürmeye çalışanlar. Aha. Dün hesabımı şikayet ettiniz ha. Hepsi Kabir bir tane psikolog gönderdi eyvallah. Değişik Adam 34 gelsin. Dün beni şikayet ettiğiniz için beni düşürmeye çalışmayın kardeşim benim. Beni düşürmeye çalışmayın. Siz beni düşürmeye çalıştıkça ben her zaman daha tehlikeli geliyorum. Yani lütfen rica ediyorum kardeşim benim. Rica ediyorum arkadaşlar. Eyvah eyvah. Son 50 saniye arkadaşlar, zirvede bitiriyoruz. Zirvede, zirvede, kral zirvede ya. O sen tehlikeli adamsın. Hebele Allah seni ne yapsın? Allah beni ne yapsın? Küçükken kaç yaşındaydın? Ama ben bu soruya cevap vereyim, ne yapayım şimdi? Ama sen olsan küçükken kaç yaşındaydın sorusuna sen cevap verirsin. Ama sen bu soruyu sorarken ama utanmadın, sen bu soruyu sordun. Küçükken kaç yaşın? Ama sen ben okurken utandım. Sen bunu yazarken utanmadın mı? He? Sen bunu yazarken utanmadın mı şimdi? Küçükken kaç yaşında? Arkadaşlar neyse bir dakika, birinci bitiriyorum. Son bir ve birinci bitiriyorum. Eyvallah arkadaşlar. Valla bugün bitirdik, yemin ederim ki birinci bitirdik. Hemen bakayım. Şöyle kimi alayım? Uy. Valla birini yanlışlıkla aldım.
İyi akşamlar. İyi geceler.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Allah razı olsun.
Ya ben böyle kızlar alınca ben biraz heyecanlanıyorum.
Niye?
Ya dokunayım sana, sen gerçeksin.
Gerçeği.
Şaka yapma, kızlar almıyor. Kıtı kıtı.
Manyak.
Normalde kızlar al.
Sen bir keresinde daha bana yayın isteği atmıştın.
Kabul etmem.
O zamanlar hiçbirinizi tanımıyorum. <laughs> Hiçbirinizi tanımıyordum. Bak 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 gene gel.
O zamanlar kabul etmemiştin değil mi?
Şu an hatta aynen bu küfürler olmuştu. Ben de dedim ki, arkadaşlar niye küfür ediyorsunuz dedim. Daha hala yazıyorlar. Arkadaşlar diyorum niye küfür ediyorsunuz demiştim. Sonra yayını kapatmıştım yüzüne. <laughs> Ama senden gelmişlerdi çünkü.
Peki
Çünkü öğrendim. Ya sen nasıl diyeyim? Hmm, <laughs> çok iyi. Çünkü ama yazmayın ya. Ne olur yazmayın.
mana ben demiyorum. Vallahi ben bir şey yapmıyorum. Yemin ederim ki bana da diyorlar ha. Yemin ederim.
Senden geliyorlar.
Şema bir. KPFC ailesi. Sol tarafa. Vara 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 vara. Yani dedim ki hadi gidiyoruz. Ya beni aslında kızlar fazla almıyorum.
Nasıl küfür ediyorlar? Şu an arkadaşlar yani yolda giderken bu küfrü birisine etseniz hele ki Kürtse bilin yani <laughs> gençliğiniz solar.
Çok. Valla ben ettirmiyorum ha. Ben ne yapayım? Ah, mahkeme kağıtları geliyor. Yemin ederim diyorlar ki küfür, hakaret. Eve elektrik faturasından, su faturasından, doğalgaz faturasından daha çok eve mahkeme kağıdı geliyor. Ben bıktım artık. Ben ne yapayım?
Şaka yapıyorsun.
Yok. Bir şey olmaz. Takipçilerime canım feda.
He. Yani
Mapusta yatarım sizin için.
doğru ama keşke küfür etmeseler yani.
Belaya batarım, kralına çatarım.
İyi mi?
Mapusta yatarım dedim ama bokunu çıkarmayın yani.
Keşke küfür etmeseler. Şu an burada küfür yazıyor. Keşke yazmasalar.
Arkadaşlar sol tarafa gelin hadi ablanıza küfür etmeyin biz gidelim. Hadi ben gittim.
Arkadaşlar küfür yazmayın ne olursunuz.
Melisa bye. Kendine iyi bak.
Efendim?
Kendine iyi bak. Arkadaşlar öyle dedik de bokunu çıkarmayın yine. Tamam. Şöyle bir bakayım. İsmail abim burada mısın İsmail abim? İsmail abi neredesin İsmail abi? La Dona. La Dona sigiti giti git. Mati 47 00 bravo gönderdi bak. Hello. Ya kamerayı kaldır, one minute. La Dona is ya kamera kaldır ya da kloza çık ablacığım. Aile izliyor bu saate kadar aile var. Lütfen rica ediyorum. Zaten interneti donuyor. Sen en iyisi kloza çık yapma, ben kloza. Bu platformun hakkını veriyorsun. Ayakta yayın yapan kim kaldı?
Yani ayıp değil mi şimdi sen bana öyle şeyler dedin yani? Abi çok güzel bir yayın oldu. Teşekkür ederim kardeşim benim. Evet arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam İsmail abim. Nasılsın? İyisin?
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ne demek abi, sen de neyse biraz Türkçe kaymış, bir şey olmaz.
Artık vallahi seni izleye izleye Türkçeyi bitirdik artık.
Yani halas zaten kalmadı. Bu kadar.
Yani ikisi karıştı. Nasılsın, iyi misin?
Evet. İyiyim abim benim, sen nasılsın? Arkadaşlar İsmail abimi almamın sebebi Cizre'de yaşayan, o daha iyi anlasın. Anlatır mısın abim benim?
Ben şöyle söyleyeyim. Zaten değerli kardeşimi ben bugün aradım. Benim hem komşumdur, hem akrabam sayılır, hem de değerli bir dostumdur. Aile dostumuzdur. Şırnak Cizre ilçesinde bir aile paylaştık. Sosyal medya hesabımızda Birge Haber Ajansı'nda bunu paylaştık. Herkes destek oldu, herkes yardımcı oldu aileye. Ben kardeşimi aradım, onun içindeki güzelliği biliyorum. Onu gerçekten ailesini biliyorum.
Arkadaşlar abim ben gereken desteği yani yardımı yaptım zaten kendimce. Yani sadece maddi olarak değil arkadaşlar, yani bir koltuk takımı da olur, bir kanepe de olur, bir battaniye bile olur yani yardım olarak arkadaşlar. Abim sen.
Şimdi bu ailede 3 kişi yaşıyor, babalarını kaybettiler 2,5 ay önce. Üçü de engelli. Yani engelli ama hiçbir gelirleri olmayan bir aileydi. Sağ olsun bizim Silopi, Şırnak, Diyarbakır, Avrupa'dan olan insanlarımız bu aileye elbette ki destek oldu. Bizim amacımız ise bugün Silopi'de birçok eve, Cizre'de birçok eve destek olduk. Ama şöyle bir şey de var. Benim buradan sadece istediğim son paylaştığımız videoya baksınlar. Destek olmak isteyenler olursa o videodan zaten gerekli bilgileri de veririm. Hiç olmazsa bölgemizde olan güzel insanların o aileye sahip çıkması ve senin de buna vesile olman gerçekten beni çok sevindirdi. Şunu da söylemek istiyorum. Yine söylüyorum. Benim şu anda canlı yayında konuştuğum değerli kardeşim, belki birçoğunuz onu böyle doğal haliyle biliyorsunuz ama ailesi çok değerli Silopimizde gerçekten çok değerli bir ailedir. Her daim ihtiyaç sahibi ailelere birebir destek olan bir ailedir. Bunu da unutmasınlar. Tek ricam budur. Ben seni çok seviyorum.
Eyvallah.
Başarılarının devamını diliyorum.
Sağ olasın.
Yayınını da fazla kesmek istemiyorum. Tek ricam budur.
Eyvallah abi.
Lütfen son paylaşıma herkes bir baksın. Yani ona göre karar versinler. Bu aile hepimizin, hepimiz kardeşiz. Hepimiz birbirimize muhtacız. Bunu unutmayalım. Senin buradan söylemek istediğin şey
Aynen öyle. Arkadaşlar özellikle Cizre'de yaşayan arkadaşlar varsa yani maddi değil de mesela battaniye de olur. Bakın arkadaşlar özellikle Cizre ve Şırnak bölgesinde yaşayan arkadaşlar maddi değil battaniye de olsa herhangi bir şey de olsa yani bugün bir battaniye bir can bile kurtarır yani gerçekten öyle. Siz artık neyi kendinizde görüyorsanız İsmail Bilgi abimizin son videosuna bakarak oradan ulaşabilirsiniz.
Ben herkese hayırlı geceler. Bizi dinleyen herkese saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanet ol. Yusuf abimizin de sana selamı var.
Aleykümselam abi. Görüşürüz.
Senin akraban biliyorsun.
Evet. Tamam abi.
Tamam abim, Allah'a emanet. Sağ olasın.
Arkadaşlar bugünkü yayınımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Kapanış şarkımızı da yapalım. Bu ana şuna yanlış şarkı gitti. Kapanış şarkımızı da yapalım arkadaşlar. Siz de hakkınızı helal edin. Geceniz çok çok güzel olsun. Kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kimsenin efendisi, kimsenin de kölesi olmayın. Kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız öyle davranın. Kendinizi dışarıya kapatın. İçten içe devam edin. Bu şarkı beni zirvede görüp de kıskananlara gelsin. Şama 1, 2, 3.
Ah,
Arkadaşlar yarın gece 12 görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yarın gece 12'de Allah'a emanet olun.
Ya Rab geli
Arkadaşlar hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. İyi geceler. Şavbaşlar. Şavbaş. Haydi görüşürüz. Yarın gece 12'de yine.